Başkan Bozbey Burada projesiyle Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey makamını 17 ilçeye taşıyor. İlçede vatandaşlarla bir araya gelip sorunlarını ve çözüm önerilerini dinliyor. Başkan Bozbey Burada projesinin son durağı Orhangazi oldu. Kamu kurumlarını ve sivil toplum kuruluşları temsilcilerini ziyaret eden Başkan Bozbey, ilk olarak Orhangazi Kaymakamı Zafer Karamehmetoğlu ile görüştü. Sonra Orhangazi Belediye Başkanı Bekir Aydın'ı makamında ziyaret etti. Görüşmede tarımdan sanayiye, kentsel dönüşümden ulaşıma kadar birçok alanda ilçenin sorunları değerlendirilirken ortak projelerde konuşuldu.
Özellikle terminal projesiyle ilgili görüşlerimizi bildirdik ama asıl önemli sorunumuz sadece Orhangazi'mizin değil, Gemliğimizin, İznik'imizin, Mudanya'mızın ortak sorunu gibi gözüken zeytinimizle ilgili neler yapılabilir, üreticimizin daha mutlu olması için ne gibi çalışmalar yapılabilir anlamında hem Tarım AŞ kısmıyla hem de diğer kısımlarla ilgili görüş alışverişinde bulunduk. Başkanımız tabii tecrübeli bir belediye başkanımız. Konularla ilgili gerekli notlarını aldı. İlçemizle ilgili sorunları kendileri de çok iyi biliyorlar. İnşallah bundan sonraki süreçte güzel hizmetlere imza atacağımızı ifade etmek istiyorum.
Orhangazi Muhtarlar Derneği'ne de uğrayarak muhtarların talep ve görüşlerini dinleyen Başkan Mustafa Bozbey, daha sonra Orhangazi Ziraat Odası'nı ve Orhangazi Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti.
İlçemizin sorunlarını, üyelerimizin sorunlarını burada kendilerine aktardık. İleriki dönemlerde de beraber bazı projelerle ortak çalışma yapacağız. Kendilerine bir iade ziyarette bulunup bunları kendilerine aktaracağız. İlçemiz için olumlu olduğuna inanıyorum bu tür ziyaretlerin.
Başkan Bozbey son olarak vatandaşlarla buluştu. Orhangazi Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşların sorunlarını, taleplerini ve önerilerini dinledi.
Yetiştirilen ürünlerle ilgili ve olacak olan projelerin neler olması gerektiğine dair önerileri, teklifleri ve talepleri oldu. Bu anlamda biz de gereken notlarımızı aldık.
Başkan Bozbey ayrıca üreticilerin vatandaşlarla daha kısa yoldan buluşmasını sağlayacak marketlerin olacağını duyurdu.
Bursa'nın ürünlerinin satıldığı Bursa'daki tek market olacak. Üreticiye destek olma konusunda kooperatiflerimizin, kadın kooperatiflerimizin ürünleri burada satılıyor. Daha da genişleyerek satılacak. Bursa'mızın ürünlerinin yapıldığı, sunulduğu ve satışa hazırlandığı her ürünün yine biz kendi BESAŞ'ın büfelerinde satma imkanına sahip olacağız. Üreticiden tüketiciye sağlıklı ürünü ulaştırmak, aynı zamanda hesaplı ürünü, uygun fiyatlı ürünü ulaştırmak, aynı zamanda da tüketiciye tabii destek olurken üreticiye de destek olmak.
Başkan Mustafa Bozbey aynı zamanda fabrika ve şirket sahiplerine de seslendi. Vergi noktasında çağrıda bulundu.
Bölgemize değer katan bu fabrikaların havasını, suyunu kullandıkları, yolunu kullandıkları bu kente fayda anlamında bakmalarını ve vergilerini mutlaka ve mutlaka Bursa'da ödemelerini arzu ediyoruz ve istiyoruz. Bursa'nın yolunu kullanıyorlar. Orhan Gazi'nin yolunu kullanıyorlar. Bursa'nın suyunu içiyorlar. Neticede Bursa'nın havasını soluyorlar. Aralık sonunda en azından vergi dairelerini değiştirerek Bursa Vergi Dairesi'ne vergilerini yatırmalarını ve bundan sonra da bu vergilerin burada hizmete, onlara olan hizmete de yine aynı şekilde dönüşmelerini, çalışanlarına olan hizmete dönüşmelerini de hep beraber takip etmelerini istiyoruz.